Yukarıdaki durumlardan hangilerinde fiziksel anlamda iş yapılmaktadır? Yatay yolda çanta taşıyan adam. Arkadaş, adam çantayı şöyle çizelim. Aşağı doğru bir M G var. Yukarı doğru F var. Ama adam bunu yatay yolda taşıyor. Kuvvetle doğrultusu ve yer değiştirme doğrultusu bir değil. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Yerdeki halteri kaldıran halterci. Bunu konuştuk zaten. Yukarı kaldırırken iş yapıyordu. Orada tutarken iş yapmıyordu. Yatay yoldaki sandığı iterek hareket ettiren adam. Bak bu sefer sandık. Yatay yoldayız. F kuvvetiyle itiyoruz ve yer değiştiriyoruz. Doğru mu? Ne kadar? X kadar yer değiştirdik. İşte bu iş yaptı. Duvara eliyle itme kuvveti uygulayan adam. Ya duvarı yıkarsa iş yapar. Ama duvara bir kuvvet uyguluyor. Duvarın yeri değişmiyorsa iş yapamaz. Dolayısıyla iki ve üç doğru cevap.